Arkadaşlar merhaba. Bugün A101'e gelen PUBG mini set ve tabancaya baktım. Bakın ekranda gördüğünüz gibi ben şu an ses kaydını daha sonradan yapıyorum ama ekranda da gördüğünüz gibi kask ve tava var. Kask 3. seviye olarak yazıyor. Gördüğünüz gibi kask ve tava var. Çocuklar için tabi bu. Çünkü o boyutta zaten kask. Kafa boyutu. Ee, yine tabanca var. <laughs> Tabancada 10 tane renkli top var. 3 tane de fişek var. Gördüğünüz gibi. Tabi çıkarıp deneme fırsatımız olmadı ama almak isteyenler olursa birisi 15 lira tabanca. Mini set de 30 lira olarak. A101'in 7 Mayıs 2020'deki PUBG seti arkadaşlar. Kanalımıza abone olup takip etmeyi unutmayın.